Noktalı kağıt üzerinde verilen bu şeklin çevresini nasıl hesaplayabiliriz? Şeklin kenar uzunluklarını belirleyip, bu uzunlukları toplayarak çevresini bulabiliriz. Bu şeklin çevresi yirmi dört birimdir. Şimdi de bu izometrik kağıt üzerinde verilen bir şeklin çevresini hesaplayalım. Önce şeklin kenar uzunluklarını belirleyip, sonra bu uzunlukları toplayarak çevresini hesaplayabiliriz. Bu şeklin çevresi ise on iki birimdir. Geometrik şekillerin çevresini de kenar uzunluklarını toplayarak bulabiliriz. Yani bu şeklin çevresi yirmi dört birimdir. Bu karenin çevresi kaç birim? Karenin çevresini kenar uzunluklarını toplayarak bulabiliriz. Bu karenin çevresi on altı birimdir. Karenin kenar uzunlukları eşit olduğu için bir kenar uzunluğunu dört ile çarparak da çevreyi hesaplayabiliriz. Peki bu dikdörtgenin çevresi kaç birim? Kenar uzunluklarını toplayarak çevreyi hesaplayabiliriz. Bu dikdörtgenin çevresi yirmi iki birimdir. Dikdörtgenlerin çevresini iki kısa kenar ve iki uzun kenar uzunluğunu toplayarak da hesaplayabiliriz. Özetleyecek olursak, çevresini bulmak istediğimiz şeklin kenar uzunlukları verilmediyse, kenar uzunluklarını belirleriz. Kenar uzunlukları bilinen şeklin tüm kenar uzunlukları toplamı bize çevresini verir.
Ahmet amca, çiftlikteki kümes hayvanlarını bir arada tutabilmek için çiftliğin bahçesine bir kümes yapmaya karar vermiştir. Bunun için çiftliğin bulunduğu arazinin etrafına kenarların on metre içerisinden tel çekilecektir. Ahmet amcanın kümes oluşturabilmek için kaç metre tele ihtiyacı vardır? Ahmet amcanın kümes yapabilmesi için ne kadar tele ihtiyaç duyduğunu beraber bulalım. Problem çözme adımlarını kullanarak bu problemi çözebiliriz. Bu adımlar problemi anlama, plan yapma, planı uygulama ve kontrol etmedir. Öncelikle problemi anlayalım. Bunun için problemi okuyup verilenlerle isteneni belirlemeliyiz. Kümes için belirlenen alanın çevresine tel çekilecektir. Kümes, arazinin etrafındaki kenarların on metre içerisinde olacaktır. Arazinin kenar uzunlukları bilinmektedir. Kümes için kaç metre tele ihtiyaç olduğunu bulmalıyız. Problemi çözmek için takip etmemiz gereken adımları belirleyelim. Arazinin etrafına kenarların on metre içerisinden tel çekildiğinde oluşan şekli belirleyelim. Oluşan şeklin kenar uzunluklarını bulalım. Oluşan şeklin çevresini hesaplayalım. Belirlediğimiz planı uygulayalım. Tel çekilecek alanın şeklini kroki üzerinde gösterelim.
Arazinin kenar uzunluklarını kullanarak şeklin kenar uzunluklarını belirleyelim. Şeklin çevresini hesaplamak için kenar uzunluklarını toplayalım. Kümes için üç yüz on metre tele ihtiyaç vardır. Son olarak çözümü kontrol edelim. Çevre hesaplama işlemini tekrar yapalım. Her iki hesaplamada da aynı sonucu bulduğumuza göre hesaplamamız doğru. Kenar uzunluklarını ölçüp çevrelerini hesaplar mısın? Cetveli şeklin kenarına sürükleyebilir ve döndürebilirsin. Ölçümlerine göre hesapladığın çevreyi boşluğa yazmalısın. Kontrol et düğmesine tıklayarak cevabını kontrol edebilirsin. Verilen şekillerin kenar uzunluklarını ölçüp çevrelerini hesaplar mısın? Cetveli şeklin kenarına sürükleyebilir ve döndürebilirsin. Ölçümlerine göre hesapladığın çevreyi boşluğa yazmalısın. Kontrol et düğmesine tıklayarak cevabını kontrol edebilirsin.
Tebrikler! Şekil Verilen şeklin çevresi hangisinin çevresine eşit? Çevresi eşit olan şekli tıklayarak seçmelisin.